Sevgili seyirciler, şalgam denince aklımıza gelen ilk markalardan olan Kilikya Şalgam geçtiğimiz günlerde İstanbul'da düzenlenen bir fuara katıldı. Biz de Kilikya Şalgam'ı daha yakından tanımak üzere fuardaki standlarına konuk olduk.
Gıda sektörünün lider ve ihracatçı firmalarını buluşturan World Food İstanbul 2021 fuarında şalgamın yanı sıra sos ve içecek sektörünün önde gelen üreticilerinden olan Kilikya Şalgam'ın standını ziyaret ettik. Firmayı yakından tanımak ve ürünleri hakkında bilgi almak için Yönetim Kurulu Başkanı Selahiddin Nas'a mikrofon uzattık.
Kilikya 1957'de kurulmuş bir gıda dağıtım şirketi. Yaklaşık ben ikinci kuşak, babamdan aldığım bir mesleğim. En nihayetinde yıllarca babamızdan aldığımız o iş deneyimlerini şirketimize yansıtmaya çalışıyoruz. Tüm yurt içinde, yurt dışında elimizden geldiğince global denilen bütün fuarlarda katılım sağlıyoruz. Kendi şalgam suyumuz olsun, limon suyumuz olsun, nar ekşilerimiz olsun anlatmaya çalışıyoruz. Bizim sattığımız ürünlerin tamamen kendi üretimlerimiz. Özellikle iç piyasalarda 14 tane bölge müdürlüğümüzün olması doğrultusunda yaklaşık başta İstanbul, Avrupa, Anadolu yakası, Bursa, Antalya, İzmir, Ankara bölgelerde bölge müdürlüklerimiz var. Onlara bağlı da yaklaşık 90 tane de distribütörümüz var. Hem distribütör kanalıyla noktalara gidiyoruz. EDT noktalarında ayrıca EDT bayileri yapıyoruz. EDT noktalarında EDT bayileriyle çalışıyoruz. Özellikle biz ihracatta başarılı bir markayız. Yani kategori olarak şalgamda lider denilecek boydayız biz şalgamda. Şalgamda biz neler yapıyoruz? Şalgamda özellikle Avrupa başta olmak üzere Almanya, Fransa, İngiltere hem kendi markalarımızla hem private label, oranın güçlü markalarını private label de yapıyoruz.
Selahiddin Nas, Kilikya Şalgam'ın üretim kapasitesine ilişkin şu bilgileri veriyor.
Biz Türkiye'de ikinci markayız şalgam kategorisinde. Yaklaşık yıllık 5000 ton havuç işliyoruz biz temeline baktığımız zaman. Tabii kategori olarak geçen seneyle bu sene arasında %60 büyüdük. Bu sene de hedefimiz o büyümelerin üstüne bir şeyler daha katmak. Özellikle Kilikya şalgamın her boyu var. Hem endüstriyel grubu, beşlik grubu dediğimiz pastane, restoranlar için sattığımız grup var. Hem 300'lük, birlik o restoranlarda, marketlerde satılan hem pet grubunda hem cam grubunda şalgam kategorisinde portföyümüz bu. Nar ekşilerinde hem %100 nar ekşimiz var, hem nar ekşi soslarımız var. Restoranlar için, evler için limon suyumuz, ondan sonra elma sirkemiz %100, üzüm sirkemiz %100, balzamik sirkemiz, acı sosumuz tamamını satıyoruz.
Firma üretiminde en son teknolojiyi kullanıyor.
Şimdi biz zaten teknolojinin içinde olan bir yapımız var. Yeni bir şirketiz, yeni bir markayız, 15 yıllık markayız daha. Tam otomatik makinelerde el değmeden Ürünlerimizi dolduruyoruz. Avrupa standartlarına uyarak zaten Avrupa'da ve Amerika'da satmadığımız yer kalmadığı için o standartlar doğrultusunda ürün satıyoruz.
Hijyen, Kilikya için olmazsa olmaz.
Biz en nihayetinde bakteri olan bir ürün satıyoruz. Bizim için olmazsa olmazımız zaten hijyen. Özellikle havuçların el değmeden hem ayıklanıp hem içindeki ürünlerin parçalanması aşamasında zaten onlar tam otomatik makinelerle hem yıkanıyor hem parçalanıyor. Onun dışındaki zaten diğer şalgamın özellikle fermente tarafında özel odalarda biz ürünleri tutuyoruz. Mayanın daha farklı yerlere sıçramaması adına. Yani hijyen bizim olmazsa olmazımız. Çünkü sürekli de zaten denetlenen bir şirketiz. Dışarıdan sürekli denetim gören bir şirketiz. Onun için bizim için evimizde içtiğimiz şalgam neyse sofralarda o şalgamı koyuyoruz. Şalgam doğal, şeker içermeyen, antioksidan bir içecek. Yani onun için herkese özellikle her türlü yiyecekte içilmesini tavsiye ediyoruz.
Vizyon reklamlardan sonra devam edecek. Bizden ayrılmayın.